Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Nefis, yumuşacık bir açma tarifi vereceğim. Hamur kabarma garantili, dereotuyla lezzetlendirilmiş harika bir tarif. Malzemelerimiz: iki su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, üç yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yumurta, birinin sarısı üzeri için ayrılacak, bir buçuk yemek kaşığı instant maya, yarım demet dereotu, sekiz su bardağı un. Instant maya yerine yaş maya da ekleyebilirsiniz. O şekilde de hamurunuz güzel kabaracaktır. Yoğurma kabına ılık süt, ılık su, maya ve toz şekeri alıp karıştıralım. Üzerine tereyağı, yumurta, tuz ve sıvı yağ ilave edip karıştıralım. İnce ince kıydığımız dereotunu ekleyip karıştırdıktan sonra unu kontrollü şekilde ilave edelim. Yumuşak kıvamlı hamur elde etmeliyiz. Hamur hazır olduğunda üzerini temiz bir bezle kapatıp bir saat kadar mayalanmaya bırakalım. Süre sonunda kabaran hamurun elimizi hafif yağlayıp havasını alalım.
Hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeler yapalım. Her bir bezenin üzerine birer çay kaşığı kadar tereyağı ekleyip elimizle açalım. Rulo şeklinde sarıp döndürerek açma şekli verelim. Tüm bezelere aynı işlemi yaptıktan sonra üzeri için ayırdığımız yumurta sarısını sürüp susam serpelim. Yarım saat tepsi mayası yaptıktan sonra yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişirelim. Yumuşacık puf puf açmalarımız servis için hazır. Garantili bu tarifi sevdiklerinizle mutlaka paylaşın. Tarifi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifi deneyenler yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.